Oldu?
Zahide Hanım, biz programımızda yapmıştık. Ee, Cihan Bey de yapacaktı. Okan Bey de şu yumurta olayını bir yapsınlar. Yalnız böyle
Aa, bir dakika, dün Cihan yumurtayı ama gerçi
yapmadı.
Şöyle yapalım.
Ama ben çok iyi
cezalı değildi.
Cezalı değildi.
yaptım yani. Öyle bir şey yok söz konusu. Ama Okan yapabilir. Okan da şu an bu haftaki sıra.
Cihan, beraber yapalım.
Heh.
Yok.
Bakalım, bakalım hangimiz kırıyoruz?
Beraber yapın.
Kaç tane kırıyoruz? Hani sen hep biliyordun ya.
Ha.
Ha.
Şimdi bileceğim işte kaç tane kıracağını söyleyeceğim.
Şimdi biz de tahmin edelim.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Cihan. Bravo reis. Hadi.
Turgay abi yedi yumurta getirdi. Şu anda birinci.
Evet.
Sen dört.
Rekor rekor bizde.
Evet.
Rekor sizde ama daha iki kişiydiniz. Dur bakalım. Hadi Cihan başla o zaman. Ama bu kadar da yavaş.
Cihan, çok hızlısın, az yavaş git.
Vallahi tezahürat yapacağım. Cihan, Cihan ama olmuyor.
Ya biraz hızlansana.
Hadi.
Yürüsene ya.
Şampiyon edasıyla yürüyorum, fark etmiyor musun?
Cihan, Cihan,
Bu ne ya?
Ama biraz hızlan Cihan ya.
Cihan.
Aa, ruh gibi gidiyor ya.
Son on, dokuz,
Böyle olmaz hocam.
Sekiz.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Zahide Hanım böyle olmaz. Vallahi olmaz. Daha hızlı, daha hızlı.
Ah gitti.
bir, sıfır.
Ya iki yumurtadan birini düşürdüm.
Bir yumurta getirdi ya. İnanamıyorum ya. Bu da ayrı bir rekor.
Yeter.
Allah'ım bu kadar Allah sana kolaylık
Verelim.
Kaplumbağa gibi.
versin.
<laughs> Hiç yürümüyor bile.
Vallahi billahi. Hala Turgay abi yedi yumurtayla birinci. Okan bir, iki, üç başla.
Daha hızlı abi, ben sekiyordum. Vallahi sekiyordum ya. Vallahi uçak moduna geçtim ya.
Bir.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Daha hızlı kenarlardan abi, kenarlardan.
Koş abi koş koş. Çok yarıdan dönüyor ya.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Posta güvercini gibi. Aa. Zahide Hanım, alkışların en güzeli Turgay Bey'e gelsin.
Vallahi Turgay abiye bir alkış.
Kesinlikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.